Türkiye'miz seçim ortamına girdi. Cumhurbaşkanı adayları, ittifaklar, milletvekili listelerinden başka bir şey şu anda konuşulmuyor. Değerli arkadaşlarım, ben hep şunu söylüyorum. Seçim takvimi son gün ve son saate kadar her şey değişebilir. Partiler 6 Nisan saat 18'e kadar girdikleri ittifaklardan vazgeçebilirler. 8 Nisan'da ittifaklar kesinleşmiş olacak. 19 Nisan'da da milletvekili listeleri kesinleşecek. O zamana kadar pazarlıklar, temaslar perde arkasında devam edecek. Yok canım o kadar da olmaz denilenler olacak. Bir araya gelmez denilenler birlikte poz verecekler. Göreceksiniz ki ayın 19'undan önce siyasette çarşı pazar tekrar tekrar karışacak. Bu konuda ama unutmayın ki en sağlam parti, en rahat parti Türkiye Değişim Partisi'dir. Biz Türkiye Değişim Partisi'ni bir partiye kızarak, bir genel başkana küserek veya bir siyasi ihtirasa kapılarak kurmadık. Şimdi de kızarak, küserek veya siyasi ihtirasla değil, sorumluluğumuzun bilinci içinde ülkemizin ihtiyaçları ve halkımızın beklentilerine uygun hareket edeceğiz. Ankara'dan, İstanbul'dan Van'a, Muş'a, Bitlis'e, Hakkari'ye, Iğdır'a, Ağrı'ya, Erzurum'a, Kars'a, Ardahan'a milletvekili gönderemeyiz. Bizim milletvekillerimiz mutlaka bu bölgede oturacak ve bu bölgenin evladı olacak. Türkiye'nin seçimlerine hiç kimse karışmasın. Dışarıdan hiçbir güç Türkiye'nin seçimlerine kesinlikle mücadele etmesin. Türkiye'mizin demokrasi anlayışı kendi özgür iradesiyle sandığa gider kararını verir ve milletimizin verdiği karara da herkes saygı duyar. Türkiye Değişim Partisi kesinlikle ve kesinlikle Amerika'dan, İngiltere'den talimat alan bir parti değil. Türkiye Değişim Partisi milletinden talimat alan bir partidir. Bir siyasi partinin aday çıkarıp çıkarmaması kendi takdir ve kendi değerlendirmeleridir. Bunun kararını en iyi şekilde milletimiz verecektir. HDP'nin Türkiye Partisi olmasını son derece arzu edenlerden bir tanesiyim. HDP'nin Türkiye Partisi olması lazım ve terörle arasına duvar koyduğunu mutlaka açıklaması lazım. Ve önümüzdeki günlerde de kararımızı net olarak açıklayacağız. Ama biz tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü parlamento ve bağımsız yargıdan yanayız. Benim vatandaşım 1 kilo eti nasıl alacak?
Mesela bu evlat geçen sene kaç paraydı? Geçen sene 120 idi, bu sene 300 lira oldu. Evet. Kuaförümüz önemli. <laughs> Bunlar bilirler, vatandaşın evinde tencere kaynıyor ama et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor? Aha bunlar bilir. <laughs> Hadi saatler olsun. Hadi hadi görüşmek üzere. Nasılsın yavrum, iyi misin?
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Maşallah, maşallah.
Nasılsın başkanım, iyisiniz?
Bereketli olsun, bereketli olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ustacığım bir pidemiz kaç para oldu şu anda?
Bir pide şu anda 500 gram 8 lira abi.
8 lira.
Sayın Başkanım.
Burada 8 lira, İstanbul'da 12 lira. Geçen sene bu ve sorsanız şu anda kazanıyor mu, gene de kazanmıyorlar.
Yok, bizim maliyet daha yüksek, İstanbul daha düşük başkanım.
Gene de. Tabii, tabii.
Aynen. Şu anda İstanbul'da 300 gram pide 10 lira efendim.
10 lira.
Aynen.
Bizde kaç para? 400 gram 8 lira.
Evet.
Evet. Evet, gençler nasılsınız? Nasılsın, iyi misin canım?